Evrende yalnız mıyız? Yoksa kozmik komşularımızı keşfetmenin eşiğinde miyiz? Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi yani NASA, insanlığın yolculuğunda unutulmaz bir eşik açıkladı. 6000'den fazla onaylanmış dış gezegen. İnsanlık binlerce yıldır gökyüzüne hayranlıkla bakıyor. Ancak diğer yıldızların etrafında dönen gezegenlerin kesin keşfi yalnızca birkaç on yıl önce gerçekleşti. 90'lı yıllarda duyurulan ilk keşifler bildiklerimizi kökten sorgulattı. Evren, hayal ettiğimizden çok daha tuhaf mıydı? Oysa bu hikaye daha da eskilere gidiyor. 1917 yılında bir beyaz cücenin ışığında görülen olağan dışı izler aslında ilk dış gezegen işaretleri olabilir. Belki de biz farkında olmadan av çoktan başlamıştı. Bugün geldiğimiz noktada cehennem manzaralı dünyalardan elmas yağdıran devlere kadar inanılmaz çeşitlilikte gezegenler keşfedildi. Ve belki de en çarpıcı gerçek şu: kayalık, dünya benzeri gezegenler düşündüğümüzden çok daha yaygın olabilir. Gelecek 10 yılsa devrim niteliğinde olacak. Roman Uzay Teleskobu ve Yaşanabilir Dünyalar Gözlemevi yalnızca gezegenleri görmekle kalmayacak, atmosferlerini çözerek yaşamın izlerini arayacak. Peki, o an geldiğinde neyle karşılaşacağız? 1917 yılındaki belirsiz ipuçlarından günümüzdeki 6000 kesin keşfe uzanan yol, merak, sabır ve insanlığın ortak arayışıyla örüldü. Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.